Agos gazetesinin Şişli binasının önündeyiz şu an. Ölümünün üzerinden, cinayetin üzerinden 9 yıl geçti. Hrant Dink'i anma töreninden arta kalan görüntüler bunlar. Kalabalık dağıldı artık. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Tahir Elçi'den Hrant Dink'e kadar, daha doğrusu Hrant Dink'ten Tahir Elçi'ye kadar olan süreç ve o süreç boyunca Türkiye'nin verdiği siyasi kayıplar konuşuldu. Tahir Elçi'nin eşi de bir konuşma yaptı. Kalabalık artık dağılıyor. Basın toplandı. Böyle yaklaşık 1,5 saatten, saat 1.30'dan, öğlen 1.30'dan beri sloganlar atıyor kalabalık. Faşizme inat, kardeşimsin Hrant, Hrant için, adalet için hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz gibi sloganlar atıldı. Şu an artık Agos gazetesinin Şişli'deki binasının önü şu an bu şekilde, kalabalık bitti denebilir. Artık son basın görüntülerini ve haberini toparlamaya çalışıyor. Son fotoğrafları çekmeye çalışıyor. Onun dışında Hrant'ın hayranları, okuyucuları ya da arkadaşları şu an hala burada. Kalabalık hızla dağılıyor. Şurada, şu pencereden yapıldı konuşmalar. Adalet çağrısı tekrarlandı ve Hrant'ın cinayetinde artık devlet bu cinayetin adalete kavuşması için önünü kapamasın dendi. Kalabalık şöyle gösteriyorum. Dağılıyor artık. Önü kapatılıyor.
Evet, Hrant Dink'in cinayetinin üzerinden 9 yıl geçti. Şişli'deki Agos gazetesinin önündeki anma sona erdi.
Dayama dedi. Sonra bir baktı gülüyor.